Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Emret Allah'ım, emret. Neyi emredersen emret, onu yapmaya geldik. Sana tabi olmaya geldik. İşte bu söze sadık kalmak önemli. Bu sözü anlamak ve kavramak önemli. Değerli kardeşlerim, Harem-i Şerif'te Kabe-i Muazzama'dan sonra en ulvi, en kutsi ve hiçbir duanın red olunmadığı bir makamdayız. Cebeli Rahme, Rahmet Dağı, Arafat Dağı'nın eteğindeyiz ve kainatın efendisi Aleyhisselatu Vesselam'ın 100.000 ashabına veda hutbesini irad ettiği noktada bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Allah Hazreti Adem ile Hazreti Havva'yı yasaklanmış olan ağaçtan yediklerinden dolayı Cenab-ı Hak onları yeryüzüne gönderdi. Adem Aleyhisselam'ı bugünkü Hindistan Yarımadası'na, Hazreti Havva ise Arap Yarımadası'nda Kızıldeniz'in kıyısında bulunan Cidde şehrine indirdi. Cidde'nin manası büyük anne demek. Büyük anne. Cidde buradan geliyor. Ulema der ki 40 yıl, bir rivayete göre 40 gün birbirlerinde yeryüzünde yapayalnız kaldılar. İki insan, başka bir mahlukat yok. Hazreti Adem cennet-i alada gezerken cennetin kapısında şöyle bir ibare gözüne ilişmişti. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hazreti Adem elini kaldırdı. Ya Rab, şüphesiz ben nefsime zulmedenlerden oldum. Cennetin kapısında senin isminle beraber ismi zikredilen Ahmet-i Muhammed hürmetine beni Hazreti Havva ile birleştir dedi. Allah Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi hürmetine Hazreti Havva ile Hazreti Adem'i Cebeli Rahme'nin tepesinde birleştirdi. İşte bu birleşmeden dolayı biz Arefe diyoruz, Arafat diyoruz. Manası buluşmak, kaynaşmak, birleşmek demektir. Arafat buradan geliyor.
İkinci bir sebebi ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam haccı anlattıktan sonra ona dedi ki Arif de anladın mı? Allah Resulü dedi ki Arif'ti, evet anladım. İşte bu konuşmanın da geçtiğinden dolayı biz ikinci bir sefer tekrar ne diyoruz buraya? Arefe, Arafat diyoruz. Buluşma, kaynaşma, birleşme noktası demek. İşte Arafat deyişimizin sebebi bu. Değerli kardeşlerim, Arafat'ı yani anlayabilmemiz için dört şeyi bilmemizde fayda var. Eğer bu dört şeyi bilmezsek, bizler de sizlere anlatmazsak, inanın bu ziyaretimiz bir mana ifade etmez. Bir Hazreti Adem'i aldık burada. Hazreti Havva'yı andık. İkincisi, kainatın efendisi Aleyhisselatu Vesselam'ı anıyoruz burada. Ve onun 100.000 ashabını anlıyoruz. Allah Resulü Perşembe günü Mekke-i Mükerreme'den çıkıp Mina'da, Mescid-i Hayf'te sabah namazını bütün nebilere kıldırmış, akabinde cuma sabahı devesine binmiş, devesinin arkasına da Fadıl almıştır Hazreti Ali'nin kardeşini ve beraber minarelerini görmüş olduğunuz Mescid-i Nemire'ye kadar gelmişler. Mescid-i Nemire'de öğle ile ikindi namazını cem ederek ashabıyla beraber kılmışlar. Akabinde hutbeyi irad etmiş ve tekrar ashabıyla beraber Cebeli Rahme'nin eteğine gelmişler. Bulunmuş olduğumuz bu noktada 100.000 ashabına hitap ederken diyeceksiniz ki hocam ses nasıl duyuldu? Allah Resulü hitaba başladığı zaman ilk önce Hazreti Ebubekir tekrar etti. Akabinde sesi gür olan Hazreti Abbas, akabinde Bilal Habeşi ve diğer sahabiler ne yaptılar? Allah Resulü'nün söylediklerini tekrar ettiler. Şimdi birebir Allah Resulü'nün sözlerini sizlere aktarıyorum. Sizin bulunduğunuz noktada kainatın efendisi ashabına hitap etmiştir. Bizler de onun sünnetini icra etmek, onun tebliğ etmiş olduğu kuralları size hatırlatmak babında birebir Allah Resulü'nün sözlerini okuyorum sizlere. Ey insanlar! Sözlerimi dikkatle dinleyiniz. Bilemiyorum, belki bu yıldan sonra sizinle burada bir daha ebedi olarak bir arada olamayacağım.
Bu sözlerden sonra Hazreti Ebubekir ağlamaya başlar ve sesini duyuramaz. Çünkü o bu sözün manasını idrak etmişti. Bu sözün manasını çok iyi kavramıştı. Çünkü bu sözlerini anlamıştı ki Allah Resulü'nün bu son görüşleriydi. Allah Resulü devam ediyor. Eyyühennas, ey insanlar, bu günleriniz nasıl mukaddes bir gün ise, bu aylarınız nasıl mukaddes bir ay ise, bu şehriniz nasıl mübarek bir şehir ise, canlarınız, mallarınız, namuslarınız da öyle mukaddestir. Bunlar her türlü tecavüzden edenler haram işlemiş olurlar. Ashabım, yarın Rabbinize kavuşacaksınız. Bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak hesaba çekileceksiniz. Sakın benden sonra eski cahilliğe, delalete dönmeyin. Ey insanlar! Kadınların haklarına riayet ediniz. Onlara şefkat ve sevgiyle muamele ediniz. Onlar hakkında Allah'tan korkmanızı tavsiye ediyorum diyor Allah Resulü.